Pır kardeşim helikopter pat pat şeyde Büşra kara karlı şovu kes.
Ne?
Selamun aleyküm.
Usturmaya mı geldin?
Bak gelinliği sana vereyim eğlence parkında. Sen de Instagram'ını ver.
Tamam hadi gel. Versene.
Tamam kız dur rahat ah, al bismillah.
Bu şimdi ne? Allah için bana bir açıklasana.
Bu YouTuber lan.
Hiçbir bok değilim.
Charlie.
Charlie ne? Charlie mi? Dostlar hepinize selamlar, ben CarL. Arkadaşlar bugün ya niye istek atıyorsun ya? Bugün zengin hesaplarla lobilere gireceğiz. Böyle şekil şukul yapacağız millete. Bakın kurban olayım, peşin peşin diyorum. Maksadım hava atmak değil. Evet hesabım var. Zaten benim hesabım da değil, hediye. Ondan sonra yorumlara gelip şey yazmayın.
İşte yok kardeşim bir hesap aldın gözümüze sokuyorsun, kıçımıza sokuyorsun falan yazmayın.
Vallahi amacım o değil. La hangi deli saat bak nerede lan saat bak. Saat beş buçukta video çekiyorum ben biliyor. Videoya geçmeden önce videoyu like atıp kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hızlı bir şekilde videoya geçelim. Gel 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 gel.
A few moments later.
Pır kardeşim helikopter pat pat şeyde Büşra kara karlı şovu kes.
Ne?
Selamun aleyküm.
Usturmaya mı geldin?
Yo hani şey çıka- çıkarken hani böyle oluyor ya. <laughs> Oluyor ya.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
<laughs> Komik çocuk.
Rahatsızlık verdiysem çıkabilirim.
Estağfurullah.
Eyvallah reis. Arkadaki ölecek gülmekten. <laughs> O, hanginiz o?
Ama sana bir şey mi içmiş?
Yo sabah sabah bir şey içmedim kardeşim.
Kara carl.
Efendim.
Şovu kes.
Özür dilerim.
Senin gerçek adın ne?
Benim gerçek adım Yasin. Yaşlarınız kaç?
Biz on sekiz.
He sen Türk değilsin galiba. Veya Türkiye'de yaşamıyorsun.
Ben Mısır'dan geldi.
Sen beni Mısır'a kaçır. Dile benden ne istersen.
Ama ben İstanbul'da yaşıyorum.
Ben de İstanbul'dayım kızım. Maksat İstanbul'dan bizi dışarıya atmak. Yurt dışına çıkmak.
Birlikte kaçalım o zaman.
Ayda! Yanmayalım mı be Ertan?
Bunu al yine gönder.
Kardeşim helikopter. Pat pat.
Yat yeme dedi amca. Mekanda kişi başı dört tabi anca bir yanda.
Ne haber? Ne oluyor lan? <laughs> Gacılar.
Hey hey.
Hey hey. Hi.
Hey hey.
Hi hi.
<laughs> You from Turkey?
Yeah yeah Turkish. Yeah Turkish.
Why why Turkish kambar why?
No no Kambora. Arap Kambora.
Yes.
Kambora. Arabic. No no. Arap Kambora. Arap Kambora.
Yok yok.
Sana bir hareket yapacağım şimdi bak. Seni fış fış yapacağım bak bak.
الشعب السوري بالساحات للمجد بيرفع رايات، عم يهتف بثلاث كلمات الله وسوريا.
بشار.
Sardı, sarıyor.
Büyü yapıyor arkadaşlar. Bak ben de yapayım mı?
زي شقيق واتبنا وقدمه.
Turkish kambar.
Na, Arabik kambora.
Hayır, hayır.
Ve bu arada oğlum Türkçe biliyorsanız Türkçe konuşsanız zaman mısınız?
Hayır. Turkish.
No, Arabik kambora, ne mutlu Türk'üm diyene şak. Hadi görüşürüz.
Tatlım kıskandı.
Merhaba.
Merhaba. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Canım.
Canım mı? Bir şey değil mi?
Hiç mi böyle iyi?
Bir şey değil mi?
Ya.
Lan bir şey diyecektim. Bokunu çıkarttım ya. Bu konuşma tarzına düşmüyorlar bekle. Mine, Behzat, Behzat,
Hoş geldiniz.
Bulduk.
Behzat.
Best Kara.
Ne oluyor lan?
Merhaba herkese.
Merhaba canımız.
Selam.
Canım derken?
Nasılsın kanka?
İyiyim kanka, bana kankalarla gelin canım.
Aslanım ne yapıyorsun?
İyiyim aslanım, seni sormalı.
İyidir aslan parçası. Sen ne yapıyorsun?
Bak Mine, sana düşeceğim bir şey, taktik yapıyorum şu an. Bir hareket yapacağım. Hazır mısın?
Six and a half hours later.
الجيش السوري بوقفة عزو هز الكون وما بينهزو، يا ربي من عندك عز الجيش السوري هالمغوار.
Ben bile düştüm bak.
Ne?
Ya yetişebiliyor mu? Onu da bir denesene.
Bak. Çok terbiyesiz ya.
Sen de küfür et, seni de atayım.
Ben niye küfür edeyim ki? Aa! Bu arada yaş kaç?
Kaç yaşında gösteriyoruz?
yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı.
kırk bir.
Onun avradını. E, abla e, özür dilerim ben çıkayım.
Şaka yaptım salak.
Kaç?
Sen kaç yaşındasın?
Sen ilk sen, ilk sen, ilk sen.
on sekiz yaşındayım ben.
E, seni iki yaş küçültürsek bana olursun bu arada.
Sen salak mısın ya? Allah'ım sabah sabah var ya.
Ay.
Çok salak insanlara denk geldim.
Evet bana denk geldin dur. <laughs> Bana anasını satayım ya. Ya abi anlamıyorum bu insanlar niye her şeyi ciddiye alıyor. Diablo.
Thank you dedi.
Diablo. <laughs> Aradan böyle bir ses çıktı oğlum. Ne oluyor ki?
Bir tane yoruma güldüm de.
Hangi YouTuber izliyorsun?
Kimseyi. Yok buradaki şey yazışıyorlar ya.
Sen büyük birine benziyorsun ya, yaş kaç?
Sence kaç?
Bence bir yirmisi vardır be.
Bir çık.
yirmi bir.
Aynen.
Ay be, sıkıntı yok, ben de yirmi ikiyim ya, ne olacak?
Kesin öylesindir.
Hatta senin için yirmi bir bile olabilirim yani, o derece. <laughs> O zaman bir fış fışımız var. Bak benim bir gösterim var.
Fışış
Bak kimse yapmam ha Elif. Değerimi bil. Bak gösteriyorum.
Yap bakayım.
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm.
Sen beğenmedin mi?
Bu bu gibi.
Yo çok güzeldi. Çok beğendim. Bayağı gözlerim kamaştı şu an.
Beğenmediysen bak, gelinlik var. Yakışır ha.
Neyi?
Rihanna'ya dönersin Kur'an çarpsın.
<laughs> Kaynatıyor sabah sabah bizle.
Ya estağfurullah, estağfurullah. Bu arada cidden yaşım kaç sence?
Ne bileyim ben abi.
Abi mi? Abi dedi yalan.
Sevdiğim kız bana abi deyince.
Abi ne ara girmiş olabilirsin ki? Bir dakika, bir dakika. Oğlum illa biri düşecek lan Adem, sakin ol lan, heyecan yapma. Bekle, gireceğim buraya.
Oğlum heyecanlanma lan.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selamun aleyküm.
Lan destansı işler gelir miydi bizim bayrağa?
Oyun var mı? Ne?
Niye ya, biz insan değil miyiz ya?
Ne bileyim gelmediler de hiç.
Bekle.
Aa, bize fış fış yap.
Geliyor. Fış fış. Aynen aynen fış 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 fış. Fış fış.
<laughs> Bunun ismi nereden nereye fış oluyor ya?
Bak. Ay dur, yanlış seti giydim.
Oğlum benim bir yerim gözüküyor.
Nasıl?
Ay ben o seti çok buldum.
Bu sete gacılar düşüyor.
Evet çok güzel. Atsana lan onu bana. Ama atılmıyor ne yazık.
Instagram verirsen geliyormuş otomatikman direkt üstüne.
Aga.
Sen var ya sen çok fenasın.
<laughs> Vallahi reis. Ya şaka makayı bırakalım da harbi. Bak gelinliği sana vereyim eğlence parkında. Sen de Instagram'ını ver.
Tamam hadi gel.
Harbi mi? Sen adamsın ya.
Evet.
Gel. Gir sen eğlence parkına.
Twelve seconds later.
Gel gel böyle yukarıya gel. Gel gel yukarıya gel. Gel koş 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 koş. Kime veriyorum? Hatun'a mı Meryem'e mi?
Bana bana.
Bana bana.
Ama şimdi bir şey diyeyim.
Abi kim önce alırsın?
Bak ikinizde de verip ikinizin de Instagram'ını alayım. Kabul mü?
Versene.
Tamam kız dur rahat. Ah, al bismillah. Al. Oy çok tatlı oldu lan.
Oh.
Gel bakayım.
Ya.
Gel bakayım. Sana bir şey mi? Aşırı çok iyi.
Bana daha çok yapışır. Bana bir versene bakayım, bana daha güzel olacak.
Bir dakika. Versene kıza. Bir ona da ver. Diğer kıza da ver. Gacıya da ver. Giysin giysin denesin.
Sen çık gir yap, sen çık gir yap. İkimize de atmış olursun. İkimize de kalıcı olur.
Tamam da sen bir kıza da at. Bir kızın üstünde nasıl oluyor onu görelim ya.
Ya ben esmerim bak, bana daha çok yakışır.
At al bakayım. Kız Rihanna'ya döndün lan. <laughs> Vallahi. <laughs> Ay da bakayım. Bak seni böyle kaçırırım. Hiç abartmıyorum, seni bu şekilde kaçırırım.
Kaçır lan.
Gel lan gel. Gel. Gel kaçırıyorum gel. Gel gel.
Neredesin?
Gel gel. Gel. İsimleri söyleyin. Instagram isimlerini söyleyin. Şuradan kabul edeyim. Yollayayım size istek.
Hatun.
Tamam o seti var ya, ömürlük vereceğim, üstünde kalacak böyle. Sen Insta'yı versene kızım, sen anlaşmaya uymuyorsun ha, çıkar giderim vallahi.
Dur atıyorum. Dur nerede?
Tamam hadi.
Bak Karagal burada.
Attım.
Abi taşlarını yerim abi.
Oğlum o az uzaklaş lan, iş yapıyoruz burada. Az git az git, kız düşürüyoruz. Git git.
Tamam abi, Allah kolaylık versin.
Tamam hadi git git. Hadi eyvallah eyvallah koçum.
Geri
Aa, dur yengeyi de sen al. Yenge nasıl yenge?
Lan dur, daha yengen değil. Dur dur geri bas, ben size haber vereceğim.
Oğlum.
Bak işte bizim çocuklar rahat durmuyor ya.
Kara
Bir dakika.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
Kanki sen şey misin lan? Mer şey neydi adı?
Carl.
Aman kara, kara takımdaki.
Evet, ekipteki.
Bu şimdi ne? Allah için bana bir açıklasana.
Bu YouTuber lan.
Hiç hiçbir bok değilim.
Charlie.
Charlie ne? Charlie mi? kırk yıllık büyüğü olsun.
Adı öyle am
<laughs> Adı böyle.
Allah'ım ya. Ha.
Hayır bir daha, hayır bir daha söyle.
Charlie.
Charlie. Allah'ım ben gidiyorum ya.
Charlie.
Dostlar videomuz buraya kadardı. Videoya like atıp kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu arada oyundaki tamamen sohbet, makara, her şey gırgırına. Bu arada Instagram burada yazın ya, YouTube'dan geldik diye oraya da bir ekmek çıksın, bir takip, bir beş bin olalım. Eyvallah, görüşürüz.
الشعب السوري بالساحات للمجد بيرفع رايات، عم يهتف بثلاث كلمات الله وسوريا وبشار.
Sardı, sarıyor.
كنيسة وجامع متحدين والمحطي عنوان الدين وملايين السوري.